Sonunda kameralar gitti. Artık eşyalarını toplayabilirim.
Osurdu.
Ya. Ya yan komşu niye şöyle terbiyesizlik yapıyorsun ya?
Yan komşunu.
Yan komşu.
Yan komşunu öper.
Yan komşu, yan komşu. Nereye gittin yan komşu, yan komşu.
Senin adını yan.
<laughs> Bip. Senin de dibine bip yaparım.
Ben de senin ananı.
<laughs> Aa, ne diyorsun yani? Anlamadım.
Yani senin adına bir.
Ben biraz güneşleneceğim tavanı açıp ya. Yan komşu, yan komşu.
Ne la o?
Gelecek misin sen de?
Osurdu.
Güneşlenmek için.
Osurdu.
Ya yan komşu, niye bu kadar terbiyesizsin?
Osurdu.
Hı? Merak ediyorum, niye bu kadar terbiyesizsin? Hı?
Osurdu. Kokusu buraya geldi lan.
Ah. Huu.
Kokusu buraya geldi.
Sonunda biraz bale yapabilirim. Aa, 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 aa. Aa, peri kafam geri dön.
Almanya manyak. Manyak manyak manyak. Almanya.
Ne? Kamera açık mıydı bunca zamandır? Yo, yo, olamaz.
Osurdu.
Hayır, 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 hayır. Pat.
Komşu senin al.
Görüşürüz arkadaşlar.
Komşu senin babaannenin bir.
Bing, bing, bing. Ya niye kapanmıyor be? Kapan susam kapan.